Osmaniye'mizin merkeze bağlı Yeniköy köyümüzdeyiz. Burada traktörü olan çiftçilerimizle beraberiz. Traktörlerimizin özellikle römorkların arkasına reflektör takılması hususu gerçekten çok önemli. Bu hususu her zaman hatırlatıyoruz, uyarıyoruz. Çünkü kazaların çok önemli bir kısmı özellikle bu bölgemizde traktörlerimizin arkasında, römorkların arkasında reflektör olmamasından dolayı. Reflektör olmadığı zaman güvenli bir seyahat, yolculuk yapma imkanımız kalmıyor gece saatlerinde. Çünkü reflektör olmadığında traktörlerimizin römorkları farkına varılmadan, fark edilmeden arkadan çarpma suretiyle çok sayıda kazalar oluyor. Güvenli seyahat için gerçekten reflektörün çok önemli bir görevi var. Reflektörlerimizi her zaman yenileyelim. Aydınlatma, fark edilme, yansıtma özelliğini kaybetmiş reflektörlerimizin yenilenmesi lazım. Bu çok maliyetli bir şey de değil. Çiftçilerimizin bu hususu asla ihmal etmemeleri gerekiyor. Biz de bugün bu hususun önemli olduğunu, böyle bir hususa çok dikkat çekmek anlamında, farkındalık oluşturmak anlamında İl Jandarma Komutanlığımız organizesinde bugün reflektör dağıtımı yaptık. Çünkü bu husus gerçekten hayat kurtaracak, güvenli seyahati sağlayacak bir husus. Dolayısıyla her sene 500 reflektörü traktörlerimizin römorklarına takıyoruz. Bu hususta jandarmamız, emniyetimiz, güvenlik güçlerimiz gerçekten çok büyük hassasiyet gösteriyor. Çiftçilerimizden de, traktör sahiplerimizden bu hususta azami gayret, azami dikkat göstermeleri. Çünkü bunu asla ihmal etmemeleri gerektiğini bir kez daha hatırlatıyorum. Kıymetli hemşerilerime kazasız hayırlı seyahatler diliyorum. Hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.